Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte çikolatalı sufle yapacağız. Daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Öncelikle tavamızın içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı bitter çikolata ekleyip eritiyorum. Daha sonra bir kasenin içerisine bir tane yumurtayı kırıp güzelce çırpıyorum. Erittiğim tereyağı ve bitter çikolatayı kasenin içerisine koyuyorum. İçerisine koyduğum bitter çikolatalı karışımın biraz ılık olması gerekiyor çünkü yumurtayı pişirebilir. Daha sonra içerisine 2 yemek kaşığı tam buğday unu ekleyip güzelce karıştırıyorum. Sufle kabımın yapışmaması için içerisini zeytinyağı ile yağlıyorum. Daha sonra hazırladığım sufle hamurunu kabımın içerisine boşaltıyorum. Arasına birazcık bitter çikolata ekliyorum. Sizler eklemeyebilirsiniz. Kalan hamuru da üzerine ekledikten sonra önceden ısıtılmış fırında 200 derecede yaklaşık 7-8 dakika kadar pişiriyorum. Pişme süresi fırından fırına değişeceği için mutlaka kontrollü olarak pişirin. Ve suflem hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.